Bu tarafta.
Ateş.
Ayşen, ben seni çok özlüyorum biliyor musun?
Dur, ne yapıyorsun?
İşte tam olarak da bunu. Yani hep böyle burada beklemek, durmak istiyorum.
Ateş, yakalanacağız.
Herkes dışarıda. Çok güzel olmuşsun.
Biliyorum.
Kendimizden de eminiz ha?
Tabii oğlum. Ben bugüne bugün Ateş Avcı'yı kendime aşık etmişim.
Bir dakika ya, ben bu konuyu hiç böyle düşünmemiştim. Nasıl yani şimdi bunların hepsi bir strateji miydi? Yani ava giden avlandı mı bu iş, nasıl oldu ben anlamadım.
E tabii. Öyle çok güvenmeyeceksin kendine.
Ben kendimden çok sana inanıyorum. Beni kimse bir daha bu eve getiremez derken ben bu evde senin için bu savaşı veriyorum. Bak, al bu senin için.
Ah, ne bu?
Küçük bir hediye diyelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok pahalı bir şey değil değil mi Ateş? Bak ben hiç hoşlanmam böyle şeylerden.
Hadi ya. E hiç olmadı şimdi bu böyle.
Çok mu pahalı? Hı?
Yani nasıl anlatsam ki? Öyle pahalı bir şey ki bu. Bunu almaya kimsenin parası yetmez.
Dalga geçiyorsun. Ateş yapma şunu. Neymiş bu?
Bize ait görüntülerin olduğu hard disk.
Ha?
Ee, Ayşen'cim bu tarafta tuvalet.
Ateş! Ateş!
Teşekkürler.
Ay, tuvalete soracaktım da geç mi kaldım, ne yaptım?
Gerçekten bitti mi? Bütün tehlike geçti mi yani? Ay ben bunu ne yapsam? Atsam mı yoksa yaksam mı? Ne yapsam ki ben bunu? Ama bu... Ah ya.
Ne yapıyorsun Perihan burada? Benim dükkanda canım çıkıyor. Serdar'la beraber cebelleşiyoruz. Niye gelip yardım etmiyorsun bize? Niye burada oturuyorsun, bize yardıma gelmiyorsun?
Git başkasından yardım iste.
Perihan? Hayırdır? Ne oldu bakayım minik kuşum ha? Bir şey var sende böyle birkaç gündür bir değişiksin. Ne oldu? Söyle bakayım ben, neyin var?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey ya? Kaç yıllık karımsın, tanımıyor muyum ben seni? Var işte bir şey. Söyle bakayım bana.
Yok bir şey dedim Celal, uzatma.
Ha.
İyi tamam. Peki o zaman.
Yani yok bir şey dedim bitti mi yani?
Ya soruyorum bir şeyim var diyorum. Yok bir şey diyorsun. E diyor, o zaman söyle neyin varsa söyle. Ne oldu neyin var?
Vay be. Hala neyin var diye sorabiliyorsun.
Ya Perihan delirtme ama adamı ya. Bir öyle bir böyle. E soruyorum neyin var diyorum yok bir şey diyorsun. Tamam diyorum. Aa bu kadar mı diyorsun? Ya neyin var? Ya, anlat o zaman. Varsa bir şey söyle söyle. Varsa ne yani söyle.
İnanır mısın?
Ha.
Aynı şeyi ben sana soracaktım. Varsa bir şey söyle.
Allah Allah bende ne olabilir ya? Yok bir şey.
Tamam canım yoksa yoktur ha. Uzatma.
Tamam o zaman niye tartışıyoruz zaten? Yok bir şey diyorum. Sen yok bir şey. Yok bir şey o zaman.
E yok bir şey.
E, yok bir şey.
Yok bir şey. Ay bir kahvemi içittirmedin ya.
Arkadaş. Ne oluyor ya? Bu olmayan gibi görünen ama aslında olan şey nedir? Bir yardımcı ol bana. Ha diyorsun. Olabilir. Gelmedi benim aklıma.
Ya gerçek aşksan?